Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle Borsa İstanbul'daki yeni teknik çalışmamızda tekrardan karşınızdayım. Özellikle dünkü sert satış sonrasında borsa ile ilgili bir çalışmamız gerçekleşti. Bu çalışmaya yani izleyenler bugün malını kaybetmemiş oldu ki şu şekilde baktığımız zaman da güzel yorumlarda evet geliyor. Beğenelim hemen. Gerçekten de bakıldığı zaman da Borsa İstanbul'daki bugünkü hareket tam bizim beklentimiz dahilinde gerçekleşti. Özellikle bugün aslında beklenti dışında da gerçekleşen farklı durumlar söz konusu oldu ki biz şöyle bir hareket beklediğimizi zaten dün çizmiştik. Bu hareket şu iğne ucuyla beraber tamamlanmış oldu. Bakın şimdi burada aslında her zaman olan durum gerçekleşti arkadaşlar. Nedir o da? Küçük yatırımcı dökme, silkeleme hareketleri. Bakıldığı zaman da şurada bunu yaşadık. Çıkış olacak dedik, çıkış oldu. Buraya geldi, düşüş olacak, düzeltme olacak, 5 günlükten dönecek dedik, döndü. Döndükten sonra yukarı yönlü hareketlilikte bir düzeltme daha bekledi bize. Şu kırılımda pullback hareketi olarak söyledik. Oldu. Dün de volatil hareketin devamını bir yukarıya bir aşağıya gideceğinden bahsetmiştik. Ancak gün sonunda 8400 seviyesinin üstünde bir kapanış beklediğimizi bu videomuzda anlattık. Bu durum birazcık daha sert gerçekleşti. Sert gerçekleştirmesinin nedeni de baktığımız zaman da gündemde şu anda Suriye olayları vesaire var. Yoğun bir şekilde akşam saatlerinde de haber akışı devam etti, onu da söyleyelim. Onun etkisiyle volatil hareketler evet gerçekleşti borsa üzerinde ve bu borsa üzerindeki bu değişiklik, bakın mavi çizgi 21 günlük ortalama, bunun altındaki en büyük destek noktası olarak belirtmiştik. Oraya kadar da sürdü. Oraya tam bir temas olduğunu, o temastan sonra da alım geldiğini görebiliyoruz ve alımın da güçlü olduğunu aslına bakarsak söyleyebiliriz. Hacimli diyebileceğimiz bir durumu bugün atlatmış olduk. Dökülenler illaki olmuştur. Bakıldığı zaman da bundan sonraki süreçlerde birazcık daha rahat olabiliriz. Yine o haber akışını takip edeceğiz ancak Suriye'deki o meseleyi takip etmemiz gerekiyor. Buradan da Mehmetçiğe selam söyleyelim, selam yollayalım. Ayaklarına taş değmesin inşallah. Bunu da bu şekilde belirtelim. Bundan sonraki süreç 8400 üstünde kaldığı sürece yukarı direnç hareketi olarak devam edecektir. Borsadaki orta uzun vade beklentimizi her defasında zaten dile getiriyoruz. Hedef yukarı arkadaşlar. Hiçbir şekilde sıkıntı bu anlamda yok. Çünkü biz borsada şu şekilde gösterelim. Dolar bazlı bakıyoruz. Dolar bazlı hedefler koyuyoruz ve şu anki konjektürel durumda ekonomik politikanın da iyi olduğunu, en azından eskisine nazaran iyi olduğunu söyleyebiliriz. Şu şekilde bir çanak görüntüsü kısa da var ki aylık görüntüde bu çanak görüntüsü çok daha farklı boyutlara geliyor. Bakın aylık görüntüde Şöyle bir çanak, fincan kulpa bir çevirme ve bir kırılım durumu şu anda gelmek üzere. Bu kırılımla beraber bu yukarı yönlü hareketlilikleri izleyeceğiz ve çanak hedefi ilk olarak 482 dolar. 482 dolarda geldiğinde yine burada çok büyük bir çanağı tamamlamış olacak. Tabi buralarda yine oyalanma olacaktır şu şekilde. Çünkü çok büyük bir çanak. Baktığımız zaman da 2013'ten gelen bir durum var burada ki öncelerinde de çanak çanak giden bir durum var. Buraya geldiği zamandaki vadeyi tahmin etmek çok kolay değil ancak öyle uzun vadede olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Yine burada bir çanak yapar şu şekilde minimal. Daha sonra kırılım ararız. Yani bu şekilde. Şu grafikte 2028-2029'a kadar gittik ama ben o kadar süreceğini açıkçası düşünmüyorum. Yani uzun vadede gerçekleşebilecek bir olay tabii ki ama 2029'a kadar sürebilecek bir durum olarak düşünmüyorum. Çünkü çok uzun zaten Borsa İstanbul değerine ulaşamamış. Baktığımız zaman da 2013 yılında 500 dolara yakın bir endeks varmış. Şu anda endeks daha yeni yeni tekrardan 300 dolara geliyor. O yüzden rahat olalım. Ekonomik politikada ciddi bir yeniden 180 derece bir dönüş olmadığı sürece buradaki hedeflerimiz teknik anlamda realist bir hedeftir. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım sizlere. Dedikten sonra da arkadaşlar çalışmamızı şimdilik burada bitirelim. Günlük anlamdaki beklentilerimizi söyledik. Sıkıntı yok. Birazcık daha testlere devam edebilir ufak ufak. Ancak 8400, 8380 bizim için kıstastır. Onu tekrardan buradan söylemiş olalım. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.